Üljetek le is, ti is.
Hemen başlayalım beş dakika hocam. Evet sevgili KIZILCAGÜN T V izleyenleri,
Izé, fedd le, gatyádat fedd le azért.
Igen, azokat vegyétek, azt mondtam, hogy azokat ne, már
mülakatımızın ikinci bölümünü Macar Turan çadırında sürdürüyoruz.
fel tudom valahol.
Yanımızda yine Gabor kardeşimiz var ama diğer arkadaşlarımız var. Onları da tanımak istiyoruz.
Menj oda, menj oda.
Daha sonra Gabor'dan da bu çadır hakkında da bilgi almak istiyoruz. Arkadaşlarımızla bir tanıyalım. Ee, diğer
Második rész, és akkor magyar turáni sátorban vagyunk, és ezeket az urakat is akarunk ismertetni. Ki is, hogy léptek, miben,
Hogy most mondjam én, vagy ők mondjanak?
Onda, igen, te mondasz.
Ha. Hát a, a, itt, akik itt vannak velünk egy sátorban, tehát a, ők a tanítványok, meg a Felföldi Delia iskolának a, a képviselői.
Bu çadırdagılar şimdi Felföldi deydi Macarca, Slovakya'daki Macarların ökülleri.
Tanítványai.
Ondan dün söylemiş Dalia sanat, el sanatı okulunun öğrencileri.
evet.
Hepsi Gabor'un öğrencileri.
Slovakya'daki Macarlar değil mi?
Macarlar.
Aynı zamanda Romanya'da da Macarlar var. Bir buçuk milyona yakın değil mi?
Çok var.
Romanya'da da Macarlar var mı?
Transilvanya'da, Erdély'de.
Ee,
Erdély var orada, öbürleri or, oradan ve Macaristan'dan.
diğer e, arkadaşlar da Macaristan'dan gelenler.
Diğer, diğer Macar.
Ee, Gabor, bu çadır hakkında bize e, bilgi verebilir misin? Bu Hun çadırı, Macar çadırı e, farkı nedir? Diğer e, Kırgız, Kazak, Türkmen çadırlarından.
Aa, kíváncsi, kíváncsi lennék erre yurtára, sátorra, és mi a jellegzetességei, mi a közös vonása a más gyereki sátrokkal, és hun tudat, magyar tudat ebben hogy talál a, a, a jellemzőt vagy a sajátosságát.
Hát attól mondjuk abba különbözik a mongoltól, hogy nincs Isten faj, tehát hogy, hogy magasabban van. És ez a, a mi őseinknek is a, a hajléka, az otthona, és ebben szoktunk összegyűlni, megbeszéléseket tartani. Tehát nekünk ez ilyen értelemben ilyen szakrális ö, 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 tér is egyben.
Macarlar için yurtta deyimiz, çatır deyimiz, Macarca şator deydi.
Evet, Macarca şatır, Türkçe çadır.
Бұл бір, бір шатор, sakral, sakral bir, bir қасиетті sakral bir, bir şey. Biz el sanatçıları her işlerimizde simbolik түрде бұндай шатырда uyuşturuyoruz. Bizde bu büyük eski bir zamanlardan bizge bir ruhun O zamanın bir sıfatını veriyorlar.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Ee, arkadaşların isimlerini sıranız.
Ee, arkadaşların isimlerini de onlar da bir tanımak isteriz kısaca.
Ee, egy röviden ismertetni a, a tanítványait, meg a társait, akik most ragyogón léptek föl.
Belki
Én mondjam, vagy ők mondjam?
Igen, igen.
Tehát név szerint, név szerint ő Bálint, ő a legidősebb közöttünk.
Ők mondhatják, igen. Bálint деген жігіт ең büyüğü yaşında.
Slovenya'dan Slovakya'dan.
Slovakya'dan. Dalia okulu, Dalia El Sanatçı Okulu.
Laci, ő az egyik legrégebbi tanítványunk.
Laci, Laszlo деген ол bu Dalia okulunun bir en eski sanatçılarının biri. Ол Cadan üçüncü orun aldı, bronz madalyanı aldı.
Igen, a harmadik lett most, és József pedig ő, ő a legidősebb közöttünk most.
Oho, evet.
Itt, itt legfiatalabb, legidősebb, legfiatalabb.
Fiatal. József bu, bu sanatçılar içinde en, en küçüğü. O da bir iyi sanatçılarımız.
Slovakya'dan yine.
Igen, úgyhogy ők különböző helyekről vannak, tehát nem egy helyről vannak.
Slovakya'dan hepsi. Hmm.
Egyelőre Bálint van ugye mellettem, és ők ott a saját otthonukban gyakorolják ezt a harcot.
Hmm. Biz Dalia Okulu, El Sanatçıları Macar Okulu, Macaristan sınırına yakın yaşayımız. Gabor ben Balint nerede bir köyde turadı. Öbürleri başka başka köylerden.
Ha şimdi.
Fakat bu sanatçı silah sanatında biz her hafta uyuşturuyoruz, görüşüp
Ne güzel.
És ők a válogatott tanítványok, tehát ők, ők már belépnek a Turán csapatba is, tehát nem csak a, magát a Badaliát képviseljük, hanem a, a, a Turán a szövetség.
duruyoruz. Bizde çok öğrencilerimiz, çok nelerimiz vardır.
Gabor da mı Slovakya'dan?
Fakat, fakat kendisi de. Fakat bu insanlar bu Dalia İşkolunda en büyük bir, en bir profesyonel sporcu, el sanatçıları. Dalia okulundan imiş. Macar Turan Association Federasyonunda bütün dünya işlerinde onlar gösterebilir, demonstrasyon yapıyorlar.
Teşekkür ediyoruz Kumar Bey. Size, Gabor'a, buradaki diğer arkadaşlarımıza. İnşallah bunlar son, sonraki dönemlerde daha sık e, görüşeceğiz. İşbirliği içerisinde olacağız. E, çok teşekkür ediyorum.
Başkanım,
Köszönjük szépen a Gábornak és a társainak és a Dália népnemű hagyományiskolának, és remélem, hogy ez nem utolsó találkozunk, meg tegnap mondtam, hogy a Covid miatt elragadtunk, és nem tudunk részt venni. Nekünk a, a, van az YouTube kan, a csatornánk, és ezek után is aktívan fogunk kapcsolatot tartani, és továbbiakban.
Kadir Bey'in de bir soru olacak, sorusu olacak.
hocam e, biz Ankara Kulübü Derneği olarak e, fahri olarak, yani ücretsiz herhangi bir bedel almadan bu işleri kültür elçisi olarak faaliyetlerimizi sürdürüyoruz.
Anlamadım. Ha.
Bu sanat okulu dediniz. Bu sanat okulu bir devlet kurumu mu yoksa bir S T K mı, sivil toplum kuruluşu mu?
Hmm. Ha.
Arkadaşların gerçek hayattaki meslekleri nedir?
Aa, az, hogy azt szeretném tudni, hogy ezek a Dália nem hagyományos iskola, ez állami vagy civil szervezet, és akkor uh, milyen elven működik, és milyen tereken, ez ilyen lehet, hogy a nézőnk pedig ilyen kérdéseket is teszik föl, tessék Gábor.
Hát ez a civil szervezet, egy, egy harcművészeti iskola, tehát van kutatásokon alapul, tehát nem csak úgy kitaláljuk, hanem, hanem most már tizenöt éve foglalkozok ilyen kutatásokkal, tehát gyűjtjük ezeket az anyagokat, és mi harcművészeti iskola formában tanítjuk, rendszerezzük és tanítjuk a fiatalokat, és népszerűsítjük.
Gábor kendisi sportçu hem araştırmacı. Bu araştırmalar esasında Magyar silah, eski silah sporlarının rekonstrüksiyonu yaparlar. On, on kadar kitabı yazmış. Bu yigitler, insanların kendisinin meslekleri vardır. Boş vakitlerinde Dalya'da, Dalya okuluna gelir.
Gönüllü olarak çalışıyorlar. Sanat okulu.
Silah Sanat Okulu'nda sport ve araştırma yapıyor.
Ne güzel.
Sil
İnşallah orada da görüşürüz. Dalya'da da görüşürüz.
Reméljük, hogy Dáliába is fogunk látogatni.
Tekrar teşekkür ediyoruz.
Még egyszer köszönjük.
Sevgili Kızılcagün T V izleyicileri, biz Macar e, kardeşlerimizle burada mülakat yaparken bu organizasyonun mimarı, Kurultay iki bin yirmi ikinin mimarı, değerli dostumuz Naim Berjin Bey geldi buraya.
Arra.
Onda bir sürprizi var herhalde. Bu vesileyle düşündüğümüz mülakatta burada Romanya üzerine, Romanya'daki Tatar kardeşlerimiz üzerine, bu organizasyon üzerine bilgi ve görüşlerini e, Naim Bey'den almak istiyoruz.
Telefon.
Onunla da kısa bir mülakatımız olacak. Naim Bey, sizi dinlemek istiyoruz.
Biz e, altı sene evvel başladığımız üç ülkeyle, üç oyunla şimdi on beş oyuna kırk ülkeye geldik.
E, evet, bazıları derler ki nereden nereye? E, biz diyoruz ki çok çalıştık. Sadece birlik beraberlik sağlayalım. E, bizim Türk dünyasıyla e, bir, bir olalım. Biz herkesi e, hiçbir e, ayrımcılık yapmadan davet ederiz. Arkadaşlarımız e, bildiğiniz gibi Macarları da, onların başı da Turan Vakfı'nın başı da Andras Biro'nun e, ilk başta ve tanıştığımız gün, yani iki bin on yedide tanıştığımız gün bugüne kadar e, iyi yol aldık. Evimize geldi. Biz e, onun e, kurultayına iki defa katıldık. E, onun adamları da bizim kurultayımıza üç defa katıldı. Sağ olsunlar, çok güzel katkıda bulundular. Seymenler, e, Seymenlere gelince Metin hocamıza, Metin Özaslan hocamıza çok teşekkür ederiz. E, bizim yanımızda oldu. E, çağırdığımızda, çağırdığımızda ekiple canı gönü, gönülüyle hiçbir sorun demeden, e, problem demeden e, buraya yanımıza geldi. E, benim diyeceğim şu, e, hava durumu kötü olursa e, ve başka şey de kötü olursa biz kardeşlerimizle beraber olunca hiçbir şey engel olamaz bize. E, yaşasın bizim e, emellerimiz, yaşasın e, bizim yolumuz.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok çok sağ olun Naim Bey.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Gerçekten büyük bir çaba ile büyük bir gerçekten meşakkatli işler bunlar. Çok yorucu işler. Biz de yapıyoruz e, benzer işleri ve e, olağanüstü bir zahmet gerektirdiğini, olağanüstü bir çaba gerektirdiğini biliyoruz. Bu kadar ülkeden bu kadar insanı buraya getirmek, birkaç gün burada ağırlamak, bu organizasyonları yapmak gerçekten başlı başına, başlı başına önemli bir iş. Bu vesileyle birçok dostla da farklı ülkelerden, kırk civarında ülkeden e, dostlarla da tanışmış olduk. Herkes çok mutlu. Artık sonuna da yaklaştık. Finalindeyiz. E, yürekten teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki dönemlerde de hem Türkiye'de sizin bir temsilciniz olarak biz orada elimizden geldiği kadar her türlü katkıyı sağlamaya çalışacağız. Hem de burada olan e, tüm etkinliklerde olmaya, Avrupa'da, Balkanlar'da olan tüm etkinliklerde sizin omuzdaşınız olmaya zaten çoktan karar verdik. Siz ne zaman bir ıslık çalsanız biz her zaman yanınızda olacağız. Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Bir de Tatarlarla ilgili, Romanya'daki Tatarlar veya bu coğrafyadaki Tatarlarla ilgili e, nedir nüfusumuz, nedir? Gelenekler nasıl devam ediyor mu? E, dil konusunda bu insanlar birbirini tanıyor mu? O birliktelikler var mı? E, o gelenekleri, kültürü yaşatabiliyor muyuz? Çocuklar, yeni nesiller e, Büyüklerden eski gelenekleri öğrenebiliyorlar mı? Bu konularda da biraz
On, onlar yani biz burada yaşadığımız için daha iyi biliyoruz. Onlar da aynı sorunu yaşıyor. Yani e, Macarlar Macaristan'da ya da başka ülkelerde yaşadı. Slovakya, Romanya şeyinden demiyoruz. Romanya'yı konuşuyoruz. Romanya'nın sorunları çok. Yani şöyle çok. Ee, Osmanlı'dan aldıktan sonra aslında Osmanlı'dan almadı. Yani e, Rusya Rusya'dan aldıktan sonra bu bu toprakları haklarımızı koruyacak diye hep konuştular. Ee, haklarımız şu anda biz diyoruz ki bin sekiz yüz yetmiş yediden yetmiş sekizden sonra e, haklarımızı korula, kurulamadı. Neden oldu böyle? Yani neden oldu? Biz istemediğimizden dolayı değil. Yani biz kendi başımıza istiyoruz. Her zaman istiyoruz da. Yani ya susturuldu, ya hapise atıldı, ya göç edildi, ya koval, kovaladılar. Şimdi sorun şöyle, yani onlar ne yaptılar değil, yani biz ne yapıyoruz? Sorun o, o. Yani diyorlar ki yok, bizim biz sizin haklarınızı koruyoruz. Ee, şu anda sorun e, dilimizi konuşmuyoruz. Onlar yine de konuşuyorlar. Yani bu e, Erdeli, Erdeli tarafında e, onlar dilini konuşuyorlar. Bizde şu anda dil konuşmuyor. Mesela biz ba Babadağ'a gittik. Ee, oradakiler dediler ki siz Mecidiye'den misiniz? Ben dedim niye öyle diyorsunuz? Diyorlar ki ya aralarında Tatarca konuşan yok ki bu dünya. Yani bu Dobruca'da sizden başka dediler, tamam mı? Yani bizde de az kaldı ama onlar onlar öyle sordular. Ee, acı, onların acısı da bizim acımız da aynı. Ee, biliyorum ki siz burada yaşamadığınız için de yine sizin de acınız bizim acımızdır. Ee, şöyle altmış bin Tatar Türk var yaşıyor yani Dobruca'da. Onların resmi rakamlara göre. Biz yüz bine yaklaşık varız burada. Çoğu gitti Kanada, e, yani Dobruca'nın bölgesinde sadece Köstence.
Köstence'de yüz bine yakın. Evet.
Tulça'da çok az kaldı ama Köstence, ağırlıklı Köstence diyelim. Yaklaşık yüz bine e, vardır öyle e, gerçek olan bir rakam. E, onların resmi rakamlara göre altmış bin böyle. Herkes Kanada, Amerika, e, Almanya, İspanya, Avrupa'ya gittiler. E, geri dönmüyorlar maalesef. Yani sıkıntı bu. Biz diyoruz ki bu faaliyetler daha çok onlara hatırlatalım kim olduğunu, ne olduğunu. Romanya'da onlar e, misafir değil aslında, onlar konakbay. Yani konak, yani siz Türkçe'de belki de konak ne olduğunu tam onu anlamaz ama konak e, misafir anlamında şey e, deniliyor.
Mehman.
Konakbay da yani e, siz onlara e, nasıl deniyor ona? Türkçesi nasıldır? Nasıl diyoruz? Bir e, misafirleri ağırlayan nasıl?
Konuk, konuk ev sahibi.
Olur.
Ev sahibi, yani konakbay e, ev sahibi, konak da misafir, tamam mı?
Ev sahibi. Evet.
Yani çünkü misafir kelimesi Arapçadan, e, konak da bizim Türkçe, eski Türkçemizden e, misafir Manasında. Ondan dolayı diyoruz ki biz burada konak değiliz. Yani biz buralıyız. Biz yani yüz sene, iki yüz sene, bin sene değil, üç bin senelik bir tarihimiz var burada. Birisi e, biraz önce biraz kızdı, biz hatun kelimesini kullandım. Dedi ki kız, e, biz kızlara ya da ayarlarla, e, yani hanımlara hatun dediğince kötü manaya oluyormuş dedi bana. Ben dedim kusura bakma, hatun kelimesi kraliçe demek ya. Kraliçe, bu kelime Saka Türkleri kullanıyordu.
Evet.
Onlardan sonra bütün Türk dünyası kullanıyor bu hatun.
Han, hatun. Evet.
Hatun kelimesi kraliçe demek. Yani yani gücünecek ve kötü manada olacak yani hiçbir şey yok dedik. Ee, neyse etimo, etimolojisi bu, yani etimolojisi bu buraya kadar gidiyor.
Tabii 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 tabii.
Ben çok uzattım, kusura bakmayın.
Çok güzel, çok güzel.
Ee, iyi, iyi ki varsınız. Teşekkür ederiz. Ee, gelecekte de görüşelim yani.
Biz teşekkür ediyoruz. Dil çok önemli. Ee, kimliği yaşatmada, gelecek kuşaklara aktarmada dil konusu çok önemli. Dil kadar önemli bir mevzuda gelenekleri, görenekleri yaşatmak. Tabii milli sporlarda bunun içerisinde olmak üzere. Ee, Naim hocamızın, Naim dostumuzun, Naim kardeşimizin yapmaya çalıştığı da bu geleneksel sporları, geleneksel kültürleri, müzikleri, dansları yaşatmak ve tüm diğer grupları da, diğer ülkelerde, farklı ülkelerdeki farklı gruplarda bir araya getirerek birbirini tanımak, birbirini anlamanın yolunu açmak. Ee, biz tekrar teşekkür ediyoruz. Bu vesileyle, bu tip organizasyonlar yoluyla e, tüm kardeşlerimizle e, tanıyoruz. Devamını da hep birlikte yapacağız, gerçekleştireceğiz.
İnşallah hocam. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Bir alkış o zaman <laughs> e, Naim hocamız için. Çünkü bu işin mimarı o. Hep birlikte bir alkışlayalım mı Naim hocamızı? Applause for.
Аллаш, аллаш.
Okay.
Köszönjük Allah. Сізді айттым, алпыс мың бар, жүз мың бар татарлар деп. Бізде де Словакияда да мажарлар азайып жатыр. Біз де оны сеземіз.
Ben ayttım, ayttım bu şeyde.
Енді бәрі дұрыс болатын шығар деп. Иә, иә, соны жаңа айттым қысқаша. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.